Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 28 Nisan iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Avrupa Ligi'nde yarı finaller var ve bir de sizlere İngiltere Premier Lig'de ait bir karşılaşmaya değinmek istiyorum. Önemli bir karşılaşma. İsterseniz maçımızla başlayalım. İlk maçımız Premier Lig'den olsun. Manchesterunited Chelsea karşılaşması. Ben burada iddaa kısmına geliyorum. Oran şu an için 1.99 arkadaşlar. Bu oran 2.01'di. Oran düşüyor. Her 10 dakikada bir, 15 dakikada bir takip etmenizi öneririm. Kadrolar açık değil. Kadrolar açıklanınca eksikler tabii ki var. Bu eksikler önemli eksikler arkadaşlar. Tabii ki şu an değinmek istemiyorum. Çünkü maç saatine yakın eksiklerden bazıları belki kadroya girebilir veya yedek bir kadroda çıkabilir. Düşüncem bu şekilde en azından. Bu yüzden 1.99 oran ben maç sonu 2 demek istemiyorum. Burada ben evin 2 golünü almak istiyorum. Olası bir beraberlikte en azından 2 golümüz gelir diye düşünüyorum. 1.88 orandan deplasmanın 2 golü arkadaşlar. Tavsiyem bu şekilde. Evet, diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Avrupa'da yarı final karşılaşması. Leipzig Rangers karşılaşması. İddaa kısmına geliyoruz. Tabii ki burada 1.21 orandan Leipzig favori gösterilmiş. Bu maçı ben kazanacağını tabii ki düşünüyorum. Naçizane fikrim tabii ki bu şekilde. Ben burada evin 2 golünü almak istiyorum arkadaşlar. 1.30 oranda yanılmıyorsam 1.32 olmuş oran. Evet. 1.32 orandan sizlere evin 2 golünü almak istiyorum arkadaşlar. Diğer karşılaşmamıza geçelim. Diğer karşılaşmamız West Ham Eintracht Frankfurt karşılaşması. İddaa kısmına geliyoruz. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1.74 orandan West Ham açılmış ama tavsiyem arkadaşlar karşı gol vardan yana olacak. 1.66 orandan sizlere karşı gol var demek istiyorum. 1-1 ayarında bir maç bekliyorum. Düşüncem bu şekilde. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Feyenoord Marsilya karşılaşması. İddaa kısmına geliyoruz. İddaa kısmında 1.89 orandan Feyenoord'un favori gösterildiğini görüyoruz. Ben bu maçta da aynı şekilde berabere biteceğini düşünüyorum. Marsilya en azından ilk ayakta deplasmanda biraz zorlanabilir Feyenoord tarafına göre. Ben en azından Marsilya tarafı bir gol bulursa 1-1 ayarında bir maç biter diye düşünüyorum. Bu yüzden karşı gol var demek istiyorum. 1.47 orandan tavsiyem bu şekilde arkadaşlar. Geçelim son maçımıza. Son maçımız Leicester City Roma karşılaşması. İddaa kısmına geliyoruz. Bu maçta aynı şekilde beraberliğe yatkın bir maç arkadaşlar. Oranlardan da zaten anlayacağınız üzere. Bu maçın ben Leicester tarafından en azından bir farklı galibiyet alırsa diye ben 1 ve 0 çifte şans almak istiyorum. Birinci ana tahminim bu şekilde 1.22 orandan. Alternatif tahminim ise tabii ki 1.60 orandan karşı gol var olacak arkadaşlar. Evet. Yarı finallere değindik arkadaşlar. Birinci ayak karşılaşmalarına değindik. Bir de Premier Lig'de bir maça değindik arkadaşlar. Umarım başarılı bir video olmuştur. Amatörlüğümüzden dolayı hepinizden özür diliyorum. Herhangi bir ekipmana sahip değiliz. Telefondan video kameralarla falan sizlere içerikler üretmeye çalışan bir kanal olduk. Sizlerin sayesinde yavaş yavaş büyüyoruz.
Umarım bu kanal daha da büyür, daha çok kitlelere ulaşırız. Ayrıca da katıl butonumuz aktiftir arkadaşlar. Buradan bize katılıp da destek verebilirsiniz. Hepinize hafta sonunda bol şanslar diliyorum tekrardan. Hepinize iyi günler arkadaşlar.